Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Bugün sizlerle ilk videomuzu çekeceğiz. İlk videomuzda binayı tanıtacağız. Eymen burada.
Evet arkadaşlar. Sonra da şey yapacağız. E, binaya tırmanacağız demiştik ya, onu söz verdik. Biz sözümüzü hiç di, ay, siz e, tutarız.
Tutarız.
Hiç tutmaz mıyız?
Şimdi odasına başlıyoruz.
Tutarız. Başlayalım.
Burası derin kat.
Hayır. Arkadaşlar burası zemin kat. Burası şeyin evi. Bir tane dedenin.
Burası. Evet. Giriyoruz.
Burada boş herhalde arkadaşlar.
Burası boş arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar burası Nisa'ların evi.
Burası Nisa'ların evi.
Arkadaşlar burada Eymen abilerin evi.
Eymen çok hızlı. Burası Eymen abilerin evi. Burası kimin evi bilmiyoruz.
Arkadaşlar burada şeyin evi.
Erenlerin.
Ha?
Erenlerin orası herhalde.
Aa, Erenlerin. Erenleri. Bura boş arkadaşlar. Yani bura şeyleri. Bir tane kızların kız ya.
Tamam.
Kızların. Bir tane kızın.
Şimdi birinci kata geldik.
Şimdi birinci kat arkadaşlar.
Burası.
Burası bilmediğimiz yine bir kişinin evi. Burası Nebahat teyze.
Burası da. Burası Nebahat teyze.
Burası bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Burası Hasan Kaanların evi arkadaşlar.
Hasan Kanman evi. Eymen çok hızlı.
Burası, burayı da bilmiyoruz arkadaşlar. Burası,
Burası Fatma ve Çağatay'ların evi. Biliyorum. Biliyorum. Burası bilmiyoruz.
burası da şeyin evi ya.
İkinci kata geldik.
Arkadaşlar burası bir tane teyzenin evi. Burası boş yine.
Burası köpeğin evi.
Ha doğru.
Burası bilmiyoruz.
Haydut'un evi bu.
Burası değişik bir ev. Bu, bu evi araştıracağız.
Oraya gidelim. Evet. Onun kapıyı çıktı.
Ha? Burası Miran'ların evi.
Evet. Burası Musara.
Yunus Ali. <clears throat> Şimdi en üst kata gel.
İkinci kata mı geldik?
En üst kata geldik. <clears throat> Burası Dilara'nın evi.
Bak bak.
Şimdi.
Bak dur şurada. Dilara'ların evi.
<clears throat> Burası.
Bu da benim evim. Bu da Safa teyzenin evi arkadaşlar.
Burayı araştıracağız.
Boş boş yine. Oraya araştırdık.
Burası.
Bir tane teyze evi.
Burası Poyraz'ların evi.
Poyraz evi. O da Ege'nin.
Burası da benim evim.
Arkadaşlar gelin izleyin. Sessiz. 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 Korkma. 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 Çek çek. Bak bak. Dur ben. Ege buradan çek.
Bu da bizim masum kedimiz.
Messi. Bakın.
Adı Limon.
Hayır. Messi. Bu da arkadaşlar Messi.
Dünyanın en iyi, en iyi koşucu kedisi. <laughs> Evet arkadaşlar, binamız böyle.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
E bir de ikinci bölümümüzde görüşürüz. Bugün ikinci bölümü yayınlayacağız.
Arkadaşlar bugün ikinci bölüm olarak şey çekeceğiz. Hem biliyorsunuz tırmanma videomuzun birini halı sahada tırmanmıştık.
Right.
Şimdi ikinci olarak da e, evin üstüne tırmanacağız arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bir, e, abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı da unutmayın.
yüz bin like olursa size söz.
Görüşürüz. yüz bin like olursa bunun ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Hem de artık ikinci bölümden sonra artık gizemli bölümlere başlayacağız.
Hem de arkadaşlar dur bir. Hem de arkadaşlar bir de gizemli bir adaya gideceğiz.
Hazırsanız görüşürüz.
Orada da yapacağız tabi.
Tabi ama yüz bin like gelirse.
Ama bir şeyle. Şimdi tırmanma serimiz var ya. On tır, binaya tırmanma serimize iki bin like aa, kaç olsun?
yüz bin olsun.
yüz bin like gelirse e, ıssız bir adada hayatta kalmaya çalışacağız. Bir de bir gün arkadaşlar.
Evet. Anne. O da Bodrum'da olsun bence.
Hayır, Bodrum değil.
Amerika olsun.
Bir adada.
Yani ıssız bir adada.
Issız bir adada. Yani hayvan, tavşan falan, göl falan var. Bir de, bir de görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.